Kuzeylerinizde bir şey var mı?
Ay, yok tabii ki canım. <laughs> Nereden çıkardın?
Çok güzel olacak bunun içinde.
Beğendin mi?
Hmm, bayıldım. Döktürmüşsün yine. Ben bugünden böyle olursam düğünde ne yapacağım onu bilmiyorum.
Ee, insanın hem en yakın arkadaşı hem de ortağı olunca böyle oluyor işte.
Evet. Bir de evlenince buradan uzaklara gideceklerini bilmek insanı daha da fena yapıyor. Neyse mutlu olsunlar da.
Aynen öyle.
Senin işin bitti mi?
Hı hı, bitti.
Hemen çıkarayım o zaman bir şey olmadan.
Ben yardım edeyim sana.
Ee, bu arada Cemre şu anda benden biraz daha zayıf. İstersen belden birer santim al.
Yok yok. Biraz pay kalsın. Sonra ben rötuş yaparım zaten.
Hmm. Peki bu taşları bu kadar mı olacak?
Evet.
Yok yok bence biraz arttıralım. Yani gelinlik ışıldasın biraz. Kendini göstersin değil mi?
Ama Cemre böyle istedi.
Tahmin ediyorum. Ama bence sen beni dinle. Ya annesi de özellikle tembih etmişti. Yani gelinlik böyle sade bir şey olmasın diye. Zaten bir tanem gösterişsizdir. Ya en azından gelin olduğu gün ışıl ışıl olsun değil mi?
Bilmiyorum ki Zeynep.
Aşk olsun Aslı. Sözüme güvenmiyor musun yani?
Sözüne güvenmiyor değilim de.
Bak, bence sen beni dinle. Gör bak Cemre nasıl bayılacak.
Bilmiyorum ki. Kendisi gelsin de ona göre değişiklik yaparız artık.
Peki sen bilirsin. Yani ben vakit kaybetme diye söyledim. Zaman azalıyor diye. Yani şurayı biraz böyle hareketlendirsek Cemre'nin yüzü ışıldar. Yani göğüs kısmına biraz hareket lazım. Bence tabii.
Cemre. Yani benim bildiğim gelinlik giyecek kızların düğüne doğru iştahı kesilir yavrum. Senin maşallah açıldı yani. Yani bu gidişle sen o gelinliğe giremeyeceksin, onu söyleyeyim yani.
Anne.
Hem şişko hem çirkin. Bana bak. Dağıtmadık imzayı. Ona göre.
Siz ne derseniz deyin, ben bunların hepsini yiyeceğim. Bugünün imzasını da tatlı menüsüyle atacağım. Çok güzel şeyler var.
Şaka yapıyorum yavrum benim ya. Afiyet olsun.
Yavrum sen abartma gene de, abartma.
Deniz Norton size çok güveniyor, bunu biliyoruz. Siz onun Türkiye'deki gözü kulağısınız.
Burada yaşarken yardımcı olmaya çalışmıştım, evet.
Bence hala öylesiniz. Bakın şimdi güzel kardeşim. Deniz Norton, Türkiye'deki çok önemli bir davanın en önemli tanığı. Tamam mı? Ve o ortaya çıkmadığı sürece de bu dava gitgide çatallanacak. Ve bu durum Kuzey için de çok tehlikeli bir hal almaya başladı.
Gerçekten neden bahsettiğinizi anlamıyorum.
O zaman şöyle yapalım. Bu mesajı aynen ona ilet de ki Kuzey'e bıraktığın emanet başka birinin eline geçti. O bunu anlayacaktır. Bu onu ilgilendirir. Eğer gerçekten Kuzey'e yardım etmek istiyorsa hemen, acilen, en kısa zamanda Türkiye'ye dönüş yapsın. Tamam mı? Anlaştık mı?
İyi de emin olun nerede olduğunu bilmiyorum.
Gidebilirsin Aykut Olguner.
Gidebilir miyim?
Evet, güle güle.
Kolay gelsin size.
Niye bıraktık?
Mesaj yerine ulaşsın diye. Şimdi bu herifi izlemeye alsınlar, tamam mı? Sakın kaybetmesinler bak. Adamı kaybederlerse yemin ederim ortalığı inletirim ha, ona göre.
Bağışla komiserim.
Seni benden almak istiyorlar. Doktor kaçış yok diyor. Kullandığım ilaçlar sana zarar vermiş.
Hepsi baban yüzünden biliyor musun? Sana hamile kaldığım ilk günlerde beni hastaneye kapattırdı. Hafızamı sildirmeye çalıştı. Çünkü ben onun katil olduğunu biliyorum. Biliyorum ama kanıtlayamıyorum. Seni onlara vermeyeceğim. Seni benden alamayacaklar. Seni benden almalarına izin vermeyeceğim. Annen seni onlara vermeyecek.
Banucuğum. Yeni öğrendim canım. Çok üzgünüm hayatım, çok üzgünüm.
Ben de çok üzgünüm.
Çok yakında bitecek bu kabus, söz veriyorum. Ay sonunda arkamıza bile bakmadan gideceğiz buradan. Bütün kötü günler geride kalacak. Yepyeni, sıfırdan bir hayata başlayacağız, tamam mı? Tamam mı canım?
Yapacak bir şey yok.
Vallahi şahane bir karne. Tebrik ederim.
Sınıfta benden daha iyiler de var.
Sen de benim gibi matematiği seviyorsun. Aferin, böyle devam.
Benim yaşımdayken senin karnelerin de mi böyleydi?
Yani işte bununla yarışırdı.
Kuzey abi?
Totoloto.
O hangi üniversitede de okudu?
Liseyi bitiremedi o.
Hadi canım.
Vallahi.
Ay kusura bakma, çamaşırlar kalmış makinede. Nasıl olsa konuşuyorsunuz diye çıkarıverdim. Ee, Cihan, Güney abinin meyve suyu bitmiş. Hadi getir.
Tamam.
Ya fazla bir şey yok ama. Benim de küçük bir katkım olsun. Cihan'ın sünnetinden beri biriktirmiştim bu altınları. Kısmet bugüneymiş.
Borç olarak alıyorum bunu.
Tamam, borç olarak.
Teşekkür ederim. En kısa zamanda da ödeyeceğim.
Ya sen şimdi lütfen bunları düşünme. Benim tek istediğim beni de aileden biri olarak kabul etmeniz.
Öylesiniz zaten.
E, o zaman bırak sizin için bir şey yapmış olayım.
Hı, getir bakayım.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.